Allahu Ekber, Allahu Ekber,
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Küfür kokan sokaklarda haykır delice.
Allahu Ekber. Küfür kokan sokaklarda haykır delice. Allahu Ekber.
Haydi kalkın müminler, şimdi davet zamanı.
Haydi kalkın müminler, şimdi davet zamanı.
Küfrün karanlığından vahyin aydınlığına.
Küfrün karanlığından vahyin aydınlığına. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Küfür kokan sokaklarda haykır delice. Allahu Ekber. Küfür kokan sokaklarda haykır delice. Allahu Ekber.
İslam hakim olacak, Rabbimiz müjdeliyor.
İslam hakim olacak, Rabbimiz müjdeliyor.
Nice anneler var ki yiğitler doğuruyor.
Nice anneler var ki yiğitler doğuruyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Küfür kokan sokaklarda haykır delice. Allahu Ekber. Küfür kokan sokaklarda haykır delice. Allahu Ekber.
Korkun bizden kafirler, muvahhidler geliyor.
Korkun bizden kafirler, muvahhidler geliyor.
Cehaletin kalbine her an korku salıyor.
Cehaletin kalbine her an korku salıyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Küfür kokan sokaklarda haykır delice. Allahu Ekber. Küfür kokan sokaklarda haykır delice. Allahu Ekber.
Cihad eden aslanlar, selam olsun sizlere.
Cihad eden aslanlar, selam olsun sizlere.
Sabredin geleceğiz, yeneceğiz birlikte.
Sabredin geleceğiz, yeneceğiz birlikte.
Allahu Ekber, Allahu Ekber,
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Küfür kokan sokaklarda haykır delice.
Allahu Ekber. Küfür kokan sokaklarda haykır delice. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Küfür kokan sokaklarda haykır delice. Allahu Ekber. Küfür kokan sokaklarda haykır delice. Allahu Ekber.